Selamünaleyküm. Hayırlı işler, hayırlı işler.
Aleykümselam, aleykümselam. Osman abim, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hayırlı işler.
Ya fuar, her fuarımızda bizleri yalnız bırakmıyorsunuz.
Geç oldu, temiz oldu. Geç oldu, temiz oldu. Rahmet yağdı.
Teşekkür ediyoruz.
Topraklara rahmet yağdı, memlekete rahmet yağdı. Şimdi iş yerlerimize rahmet yağdı. Ben şimdi bunu özellikle bu yerli, milli, bu kaliteli ürünün reklamını görür görmez hemen hafızama aldım. Şimdi bundan biz yol üzerindeyiz. Erimeyen, çürümeyen, tamam, istediğiniz kadar yatırım yapın, karşılığını veren yatırımınızın efendim bu ürün. Bundan şimdi buradan alacağız. Bunu özellikle kendimiz aldığımız gibi daha sonra da Kurban Bayramı koyları hazırlanacak, Ramazan koyları hazırlanacak. Aynı zamanda ben bunu bu fuar bitmeden, fuarda bir günümüz daha kaldı. Özellikle konfeksiyoncu arkadaşlara öneriyorum. Bak onlar bunu çok kullanıyorlar. Gelsinler bu hizmetten, bu yerli milli üründen, bu kaliteden, bu fiyattan istifade etsinler. Kendilerini buradan buraya davet ediyorum.
Osman abi teşekkür ediyoruz. Çünkü rahmetten dolayı 28'ine kadar, yarın akşama kadar uzattık elhamdülillah.
Onu iyi ettiniz. Biz teşekkür ederiz size bu vesileyle.
Uzattık yani. Bunu Hacı Harun kardeşimiz de eski hırdavatçıdır.
Bir de Osman abi bunun
Bu her metresi de vardır. Hacı Harun dinleyelim orada.
şimdi biz bunu paylaşırken üretimde ne dedik?
Evet.
40 metre, 90 metre, 100 metre.
40 metre, 90 metre, 100 metre. Evet.
Şimdi şu anda bu 90 metre, 40 metre zaten üzerinde.
Evet. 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 Tabii
Bu da 100 metre.
100 metre. Tabii bizim için
Şimdi insan, kim ne ihtiyacı varsa alabilir.
varsa tabii ev için idealleri tabii bu mal bir yıl dursa bir şey olmuyor ama
Önemli olan kalite.
Bir şey olmaz.
zaman zaman süresinin sıcaktan yamulma olabilir veya efendime söyleyeyim gidebilir.
Evet. Güneş vuran cama bunu bırakmasın.
Tabii bunun en ideali, ev için ideali düşük metreler oluyor ama iş yerleri için,
O da
Evet.
özellikle konfeksiyonlar için ben birkaç kez böyle bir talep oldu. Konfeksiyon paketleme yapıyordu.
Paketleme yapanlara evet.
Onlar büyüklerini istiyorlar.
Evet.
Burada bitmesin diye.
Bunun ileride de 150 metresi de çıkar yani inşallah.
İnşallah tabii.
Daha 150 metre olursa daha tasarruflu olur.
Talebe göre bir şeydir. Daha tasarruflu olur tabii.
Şimdi Osman abinin görüşleri de tabii önemli.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çünkü
Son abi bir yani şu anda fuar kampanyası tüm müşteriler için geçerli.
Estağfurullah. Evet. Evet.
Senin için de geçerli bilirsin yani.
<laughs>
evet, evet, evet.
Şimdi bunlar kampanyaya devam ediyor. Yani yarın akşama da kampanya devam.
Evet, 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 evet. Şimdi tabii bakın buradan iki araya sıkıştıralım. Burada 750 firma demek bir il demek. Burada bakıyorsunuz.
Elhamdülillah. 750 fabrika demek.
Fabrika, düzeltiyorum, fabrika.
Bacasız fabrika demek.
Aynen öyle. Bu gelip bizler de bak fuarın son zamanında olsa mutlaka geldik. Çünkü bu destekle yürüyen işlerimiz. Biz buna destek verirsek her zaman hizmeti yanımızda, yakınımızda buluruz.
Elhamdülillah.
Orada onun için sizlere destek vermek, fuardan istifade etmek, tabii uygun alıp uygun vermek anlamında biz bugün buradayız.
İş birliği, güç birliği diyoruz ya.
Sizi de bu sunumlardan, bu organizasyondan dolayı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Allah bereketinizi artırsın.
Amin.
Sizlerle iftihar ediyoruz bu civardan. Efendim bizim için de bir Sadi diyelim. Bakınız, şimdi son zamanlarda alışverişin şekilleri değişiyor. Vatandaş efendim söyleyeyim internetten veya diğer kanallardan mal alımına girdi.
Evet.
Mal alımına gidiyor veya bizim konumumuzda olanlar zihinlerde pahalıcı pozisyonda kalıyor. Böyle bir şey yok. Bakın ben müşterilerimize ve buranın müşterisine, şahsi müşterilerime, dostlarıma diyorum ki iyi araştırın, iyi bakın. Böyle havuz sistemi alıp toplu alışverişlerinizde dikkat edin. Buralara bakın. Bizleri de destekleyin. Yanında yakınızda bulunsunuz diye söylüyorum.
Evet Osman abimiz Çavuşlu'dan gelir.
Tekrar size teşekkür ediyorum. Evet, evet.
Her fuarımızda da teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Gelir yani. Eğer biz uzatmasaydık mecbur dükkanı kapatıp gelecekti.
Mutlaka tabii, tabii, tabii gelecek.
Uzattığımız için Artvin'de de müşterimiz teşekkür etti.
Tabii.
Uzattığımız için dedi.
Aynen. İyi, iyi de oldu.
Osman abi markamız Sunday. Bunu şu anda ikinci tırındayız, gidiyoruz.
Evet.
Çok güzel.
Evet.
Hacı Harun tebrik ediyoruz. Hacı Harun biliyorsun biz hırdavat kökenli olduğumuz için bant deyince var ya cebimizde 3 lira fazla para olsa hemen gider bant alırız.
Anki geldiniz. Evet. <laughs> Evet. Bir bant alırız. Evet.
Bir tır daha alırız. Çünkü geçerli mal her zaman.
Evet, evet.
4 mevsim Osman abim.
Evet, evet.
Sen ne dedin az önce?
Evet.
Yatırım yapmaya değer.
Değer.
Evet, yatırım yap.
Değer.
Yatırıma değer, bozulmaz, etmez.
Evet.
Sizi mahcup etmez bu civarlarda.
Biz de sizlerin vesilesiyle bölge iş ortaklarımıza yarın akşama kadar fuar kampanyamızın devam ettiğini söyleyelim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Sağlıcakla.